Sevgili dostlar, ben bugün burada sizlerle Yaşanmış Hikmetli Hikayeler kitabımdan Cengiz Aktaş'ın yaşadığı gerçek bir olayı paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Ayrıca bu benim ilk canlı yayınım olacak. Herhangi bir aksilik olursa kusura bakmayın. Yaz mevsiminin sıcak günlerinde şehrin gürültüsünden, stresinden bunalan insanlar tatillerini doğayla baş başa yüksek rakımlı yaylalara çıkarak geçirmek isterler. Cengiz Aktaş işi gereği zamanın çoğunu Trabzon'daki marketinde geçirir. Vakit buldukça genellikle hafta sonları doğayla kucaklaşır. Dağlara, yaylalara atar kendini. Fotoğraf çekme hobisi de vardır. Yanında hiç ayırmadığı fotoğraf makinesiyle gezdiği, gördüğü doğal güzellikleri kareler ve yurt dışında olan ya da gurbette olan dostlarıyla paylaşır. Onlar da bir nebze özlemlerini giderirler. Yine bir hafta sonuydu. Cengiz annesini de yanına alarak 22 Ağustos Cuma günü öğleden sonra özel aracıyla birlikte yaylaya gitmek için yola çıkar. Yomra Oymalıtepe Gümüşhane güzergahından çocukluğunun geçtiği 2500 rakımlı Trabzon Gümüşhane sınırlarında yer alan Kovlakoz Yaylası'na gider. Abisi eşiyle orada yaylacılık yapmaktadır. Cengiz o geceyi orada geçirir. Sabah kalktığında sisli, yağmurlu, hatta oldukça soğuk bir havayla karşılaşır. Kahvaltıdan sonra hava şartları fotoğraf çekmeye elverişli olmadığından gününü yaylada, yayla içerisinde eş dost ziyaretiyle değerlendirir. Hatta abisiyle derede kırmızı benekli alabalık bile tutarlar. O günün akşamı abisinin evine 2 kilometre uzaklıkta bulunan başka bir akrabasının evine misafir olur. Sabah uyandığında pencereden dışarı bakar, açık ve güneşli bir hava olduğunu görür. Bu hava fotoğraf çekmek için bulunmaz bir fırsattır. Hemen kalkar, kahvaltısını yapar, hiç vakit kaybetmeden özel aracıyla birlikte Temmuz 1916 Rus işgali sırasında kanlı bir muharebeye sahne olan ve çok sayıda şehit verdiğimiz Çataltepe şehitliğine doğru yola çıkar.
Yarı yola geldiğinde ne hikmetse cep telefonunun yanında olmadığını fark eder. Hemen geri döner, telefonunu evden alır ve tekrar yola koyulur. 15 dakika sonra şehitliğe gelmiştir. Şehitlik çevreye hakim bir tepededir. Bu özelliğinden dolayı Cengiz fotoğraf çekmek için burasını tercih etmiştir. Şehitliği korumak için etrafı tel örgüyle çevrilmiştir ve her yıl Temmuz ayında burada şehitleri anma töreni adı altında etkinlikler düzenlenmektedir. Aracını tel örgünün dışına bırakarak yaya olarak tepeye doğru tırmanmaya başlar. Bu arada vadi içleri sisle dolmaya başlamış, ortaya muhteşem manzaralar çıkmıştır. Tepeye vardığında hiç vakit kaybetmeden heyecan içerisinde fotoğraf makinesini eline alır, açma tuşuna basar ve ekran açılır. Ancak ekranda makinenin çalışmadığı yazılıdır. Kontrol ediniz diye bir ibare yazmaktadır. Ne olduğunu anlamaz, makineyi tekrar kapatıp açar, yine aynı problemle karşılaşır. Birkaç defa daha dener, ne yazık ki ekranda yine aynı ibare yazıldığını görür. Şaşırmış, aynı zamanda da çok üzülmüştür. Yıllardır kullandığı fotoğraf makinesinin ilk defa böyle bir şeyle karşılaşmıştır. Fotoğraf makinesinin bozulduğuna mı yansın yoksa fotoğraf çekemediğine mi? Fotoğraf makinesini omuzuna asar, bari cep telefonumla birkaç kare çekeyim düşüncesiyle cebinden telefon çıkarır, telefonu eline alır. Sola açılır kapaklı telefonu sol eliyle kapak kısmını tutar, sağ eliyle de dokunmatik ekrandaki fotoğraf çekim modunu ayarlamaya çalışmaktadır. Şehitliğin yüzeyi çoğunlukla çim olmakla birlikte irili ufaklı taşlarla doludur. Cengiz bu arada yavaş adımlarla yürümektedir. Telefonu fotoğraf çekim moduna ayarlamaya çalışırken sanki ayağının altından halı çekilmiş gibi ya da koşu bantında kayar gibi yer ayağının altından kayar ve dengesini kaybeder. Kendisini bir türlü toplayamaz. Yaklaşık 10 metre bu şekilde kendisini toparlamaya çalışır. Bir taraftan da sırt üstü düşüp belini taşlara vurma endişesi taşımaktadır. Maalesef korktuğu başına gelmiş, sırt üstü düşüp belini yerde bulunan taşlara vurmuştur. Sırtında ve belinde acılar hissederek yavaşça doğrulur ve oturur. Düşme esnasında biraz ilerisinde bir nesnenin taşların arasında yuvarlandığını görmüştür. Neler olduğunu anlamaya çalışır. Kendine geldiğinde elinde boş bir telefon kılıfı olduğunu görür. Biraz önce yuvarlandığını gördüğü nesne normal şartlarda kılıfında zoraki çıkartılabilen cep telefonundan başkası değildi.
Onun üzüntüsünü yaşarken fotoğraf makinesinin de birkaç metre arkada düştüğünü fark eder. Şok halindedir. Fotoğraf makinesini omuzundan, cep telefonunu kılıfından nasıl fırladığını anlamaya çalışır. Yaşadıkları sıradan şeyler değildi. Bir gariplik olduğunu farkındadır. Oturduğu yerden ayağa kalkar, önce telefonunu, sonra fotoğraf makinesini düştüğü yerden alır. Her ikisinde de çizikler meydana gelmiştir, ezikler meydana gelmiştir. Morali bozulmuştur ama kendisine bir şey olmadığı için Rabbine şükreder. Mehmet Akif Ersoy'un dizeleri geçer aklından. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Bu dizeler hatasını anlamasına vesile olmuştur bile. Maneviyatı güçlü, duyarlı bir insan olmasına rağmen her geldiğinde dua okuyarak girdiği şehitliğe nedense bu kez fotoğraf çekme telaşıyla dua etmeden girivermiştir. Cengiz yaşadığı bu hadisenin şokunu atlattıktan sonra üzerinde Türk bayrağının tüm ihtişamıyla dalgalandığı şehitler anıtının önünde oturur ve ellerini Rabbine açar. Bu kutsal topraklar uğruna canlarını veren şehitlerimiz için dua eder, Kur'an okur, içi huzurla dolu bir vaziyette yerinden kalkar. Ayrılmadan önce nasıl olsa çalışmıyor diye düşündüğü fotoğraf makinesini eline alır ve bir kez daha açma tuşuna basar. Ekran açılır ve makine sorunsuz bir şekilde çalışmaktadır. Bu durumdan çok etkilenir. Yaşadıklarının muhteviyatını ve hikmetini daha iyi anlamıştır artık. Kısa süre zarfında yaşadıkları belki de herkese nasip olmayacak şeylerdi. Kendisini bu yaşananlara vesile kıldığı için Yaradan'a bir kez daha şükreder. Sonra eşsiz güzellikteki manzarayı fotoğraflamak için harekete geçer. Çok sayıda kareler çeker. Bu kareler belki de hayatı boyunca çektiği en anlamlı fotoğraf kareleriydi onun için. Yaşamı boyunca unutamayacağı, eşine dostuna anlatabileceği ders niteliğindeki bu olayın on bıraktığı derin izlerle ayrılır Çataltepe şehitliğinden. <clears throat> Bilmeyenler için Çataltepe 1916 Osmanlı-Rus İşgali Savaşı'nda şehit olan askerlerin bulunduğu şehitliktir. Birinci Dünya Harbi döneminde Erzincan ve Erzurum bölgesinde bulunan 3. Ordu'yla Ruslar arasında 1914 yılı sonunda başlayan muharebede Rus birlikleri 1916 yılının Haziran ayı sonlarına doğru Maçka'nın doğusundaki Mataracı, Çataltepe, Yeşiltepe Karakaban Dağı doğusuna kadar ilerlemiştir. Ermeni ve Rumlar bölgemizde yaptığı vahşetlerden biri de Çataltepe'de Ruslarla mücadele eden ordumuzun 9-10 Haziran 1916 gecesi Türkçe konuşarak mevzilere yaklaşıp 450'den fazla askerimizin şehit olmasına yardımcı olmuşlardır. Evet değerli dostlar, umut ediyorum ki bu gerçek hikayemizi de beğendiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu benim ilk canlı yayınımdı. Eğer bir hatam olduysa affola. Eğer hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize güzellikler diliyorum. Güzel bir gün sizlerle olsun.